Birazdan dinleyecekleriniz inanın sizi çok etkileyecek. Çünkü ölümsüzlüğün sırrı bulunmak üzere. Başlamadan önce bir gerçeğe vurgu yapalım ki yanlış anlaşılmalar ile konu bambaşka yerlere çekilmesin. Camilerin minarelerine ve kiliselerin kulelerine paratonerler takıldığı gün din ve bilim tartışması bitmiştir. Din ve bilim iki ayrı disiplindir. Dini yalnızca bilimle, bilimi de yalnızca dinle açıklamaya çalışmak çelişkiler ağı örmektir. Boşuna uğraşmayın, işin içinden çıkamazsınız. Fani dünyanın fani insanlarıyız ve atalarımızın bilimle tanışmalarından günümüze dek tek ve en büyük korku olan ölümü yenme isteğiyle yanıp tutuşuyoruz. Ölümün teolojik yani dini ve tüm kutsal öğretiler boyutu tartışma ve yoruma elbette kapalıdır. Sonuçta öleceğiz ve Yaradan'a geri döndürüleceğiz. Ölümsüzlüğün sırrı, bir de konuyu bilimsel açıdan ele alalım. Şunu unutmayın, din kendisini ispat için bilime, bilim de kuramlarını ispatlamak için dine danışmaz. Çoğu yerde ortak paydaları olsa da din ve bilim apayrı iki disiplindir. Bu videoda bir anlamda ölümsüzlüğün sırrını bilimsel gerçeklerle anlatmaya çalışacağım. Elon Musk'ın zihin kontrolü ve zihin fantazileriyle ortaya çıkan akıl almaz gerçekler, yakın zamanda başarıyla gerçekleşmiş bilimsel başka deneyler ve anlatacaklarımı dinledikten sonra inanın aklınız çok karışacak. Hadi başlayalım. Ruh nedir? Peki ya zihin nedir? Ve bedenimizin neresinde bulunurlar? Güzel bir akşam yemeği sonrası canınız sigara, çay ya da şöyle okkalı bir kahve ister değil mi? Peki canınız nerede? Gösterebilir misiniz? Peki ya beynimizde depolanan verileri düşündünüz mü hiç? Tüm hayatımız, bugüne dek yaşadığımız tüm anılar, olaylar, acılarımız, sevinçlerimiz, mutlu anlarımız, zor anlarımız, aşklarımız, nefretlerimiz, içimizdeki duyguların patladığı yaşanmışlıklarımız, aldığımız eğitimler, sevdiğimiz insanlarla yaşadıklarımız ya da nefret ettiğimiz insanlarla aramızda geçenler, İlkokula başladığımız gün, ameliyat olduğumuz gün, ilk kez bisiklete bindiğimiz anlar, gittiğimiz tatillerde yaşadıklarımız, şık bir restoranda güzel bir yemek yediğimiz anlar, yani kısacası bizi biz yapan her şey beynimizde kayıtlı. Sadece dilediğimiz an bu kayıtların tamamını beynimizden geri çağıramıyoruz. Yaşadığımız bir olay veya konuşma olduğunda beynimiz bu anıları gözümüzün önüne geri getiriyor ve unuttuğumuzu düşündüğümüz anıyı, yani o anı yeniden yaşıyormuş gibi hatırlıyoruz. Aslında beynimiz her anımızı, her yaşanmışlığımızı yani verileri kategorize ederek kayıt ediyor.
Hafızamızın duygusal, fiziksel kategorileri mevcut. Hatta duygusal hafıza kategorisinin altında tat ve kokularla ilgili kayıt kategorileri de var. Sevdiğiniz ya da sevmediğiniz bir yemeğin tadını da kokusunu da asla unutmazsınız. Çünkü beyniniz o veriyi kategoriye çoktan kayıt etmiştir. Tıpkı annemizin ya da sevdiğimizin kokusu gibi. Onlardan ayrı düşsek dahi asla unutmayız. Beynimizdeki bu kategori sekmeleri içerisinde yüz milyonlarca terabayt anı, kimlik, nesnelerin tatları, kokuları, yaşadığımız olaylar esnasında hissettiğimiz duygular, hatta yükselen hormonlarımızın kayıtları dahi saklanmakta. Şu an hayatınızda çok korktuğunuz bir anı ya da çok mutlu olduğunuz bir anı düşünün. Beyniniz o anıyı ana bellekten tüm formasyonları ile geri çağıracaktır. O anda ruhunuzda hissettiğiniz korku ya da mutluluğun şiddeti dahi halen bellekte saklı. Yaşanan olay esnasında hatta ortamda bir koku vardı diyelim. Parfüm, tütsü, artık ne olursa o koku da anıyı düşündüğünüzde yeniden burnunuzda yayılacaktır. İşte bunların tamamı anılarımız, yaşanmışlıklarımız bizim hayatımızdır. Bu son cümleyi unutmayın, yeniden bu cümleye geri döneceğiz. İşte bu anıların tamamı, anılarımız, yaşanmışlıklarımız bizim hayatımızdır. Şimdi puzzle'ın diğer bölümüne geçiyoruz. Parçalar halinde tamamlayacağız ve birleştiğinde puzzle'daki resim sizi çok şaşırtacak. 2018 yılında dünya basınından haber ajanslarımıza düşen bir haber aslında çok da ilgimizi çekmedi ama gelecek için mucizevi değişimin habercisiydi. Aplysia olarak adlandırılan deniz salyangozları üzerinde yapılan çalışmada hafıza RNA ile bir salyangozdan diğerine aktarıldı. Science Daily kaynaklı haberde Kaliforniya Üniversitesi Bütüncül Biyoloji, Psikoloji ve Nörobiyoloji bölümünden Profesör Dr. David Glanzman ve ekibi Aplysia olarak adlandırılan deniz salyangozları üzerinde yaptıkları çalışmada RNA ile hafızayı bir salyangozdan diğerine aktarmayı başardı. Yani o salyangozun hayatında yaşanmış neyi varsa artık diğer salyangoza aktarıldı ve diğer salyangozun bedeninde yaşamaya başladı. Sonuçlar hafızanın ya da anıların bir çeşit fiziksel enjeksiyon tekniğiyle başka bir bedenin beynine aktarılabileceğini gösteriyordu. Aynı şekilde 1960'larda yapılmış çalışmalar da hafıza haplarının gelecekte işe yarayabileceğini gösterdiğini de belirtmeden geçmeyeyim dostlar. Uzmanlar önceki araştırmalardan yola çıkarak istenmeyen anıların da yok edilebildiğini söylüyor. Sonuçlar RNA'nın değiştirilebileceğini ve düzeltilebileceğini gösteriyor. Yani yaşanmışlıklarınız arasında kötü anılarınız silinerek sadece hatırlamak istediğiniz anıların başka bir hafızaya aktarılması da mümkün. Şimdi konuyu bir toparlayalım. Günümüzün ve yakın gelecek zamanın genetik teknolojisinden yola çıkalım.
Sizi klonluyoruz ama klonlarken genetiğinizde bulunan aile mirası olan tüm hastalıklardan da arındırıyoruz. Bugün kronik hastalıklarınız varsa DNA'nızdan o hastalık genlerini ayıklıyoruz. Daha sağlıklı bir klonunuzu dünyaya getiriyoruz. Dünyaya gelen klon bebek halinizin hafızası elbette henüz boş ve sizin hafıza katmanlarınızda depolanmış tüm hayatınız, duygularınız, hisleriniz, hatta özel zevkleriniz, hobileriniz, meraklarınız, ilgi alanlarınız, sizi siz yapan tüm anılarınız, yani sizi kendi klonunuza yeniden depoluyoruz ve siz artık başka bedendesiniz. Korkmayın, zaman geçtikçe, siz büyüdükçe aynaya baktığınızda başkasını görmeyeceksiniz. Yine kendinizi göreceksiniz. Çünkü kendi klonunuzun bedenindesiniz. Hatta şu an bu videoyu izlerken ne hissettiniz, neler düşündünüz, onlar bile yeni bedeninize aktarılmış durumda. Sabah iş yerinde arkadaşlarınızla yaptığınız konuşmalar, eşinizle ya da sevgilinizle bugün yaşadığınız konuşma, tartışma ne varsa artık hepsi ve daha fazlası onlarda artık yeni bedeninizde. Üstelik yeni bedeninizde şu an yaşamakta olduğunuz hastalıklar da olmayacak. Daha sağlıklı bir gelecek sizi bekliyor. Tuhaf ama gerçek bir durum. Ve benim de yurt dışında takip ettiğim bu çalışmalar 2030 yılına kadar tamamlanmış olacak. Videonun bir bölümünde demiştim ki işte bunların tamamı anılarımız, yaşanmışlıklarımız bizim hayatımızdır sözüme geri döneceğiz. Tüm hayatınızı her şeyiyle ama her şeyiyle yeni bedene aktarmak mümkün. Uykudan uyanmış ve hayatınıza kaldığınız yerden devam edercesine güne yeni uyanmış şekilde yeniden yaşama başlamak. Konuyu yalnızca dini bakış açısıyla değerlendirerek peki ya hesap günü ne olacak? Allah'ın bizi yaratmasında bir sebebi var. Günahlar, sevapların sorgulanması nasıl olacak? Böyle bir şey Allah'ı yok saymaktır gibi endişeli ya da linç cümleleri kuracak dostlar, siz de rahat olun. Dini açıdan da elbet bir cevabım var. Allah istemezse klonlanıp yeni bedende yeniden devam edemezsiniz ve ona döndürülürsünüz. Bu kadar basit.